göründü. Dönüyorum ben El tamam. bir can ya. Dön. sattı vermedi. Kurar mı? Öldü. mi? <laughs> hey. window var window. Var bir. Sage window. window. bela sal bela. Gel sal sal beyler sal. Gel gel aşağıda. Gel. Gel gel. Belki senin bubilerin evet. var aslında bebeğim. Rock mı sızlamaz? Spiral oldum. Geldim. Reyna da burada kanka. Okey geldim geldim. Eksit gel gel. Nice! Oğlum, helal! İşte bu ver. Eski günler. Amına keyvin. 19. Helal oğlum, daha var ol. solda. Sola Bir geldi. Dostlarımı yok ben. Sola geçti ama sol sol Baya adamı çok iyi vurdum bu arada. Gelsenize. Eray var ya 4 günde vurdun o zaman. Lan oğlum onu bulmunu veremez. Yo arkası iki beyler. Adam kalamga adam Yanlış yere vurdum çünkü duvara kırdım. Sahte öldü bir. Sahte öldü bir. Lamba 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 lamba. Lamba öldü. Arka bakıyor. Arka. Now I got ride or die. Dino kanka. Çok okay. Dine evet. çine bolu topa gidiyorum. Tamam gel. Ama gel evet, sen ne sana dur. Okay, sen dur orada köşede dur köşede dur Cüneyt. Tamam pikledi kanka. Sana bakacak. Gelecek gelmiyor. Sana. sana gelmiyor. Şu okay. okay. Tamam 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 tamam. Şuraya da bu. Tert abi şimdi at at. Tert abi atma. Diyorlar buzun at, üstünde. At, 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 Bastı biri. Evet. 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 Ya, evet. O, o. Evet. var. mola topumuz i̇şte bu evet. iyi, iyi. Güzel, Baksana bak bak bak. Helal <gülüyor> lan. <gülüyor> Helal be. İşte bu. Görüyorsunuz mu? İşte bu. Biz buyuz abi. Biz oyuncuyuz. İşte görüyorsunuz mu? Let's go, man! Hey, let's go! Hey,

Aa, <laughs> bıçaklar gerçekten bozukluğu gördün mü? Cinet, o çarı çok kötü olmuş ya. Bu ne bozmuşlar oğlum o çarı? Çaresizliklerini. Daha... Yakınsa. Bir düşman kaldı. O Helal. Ya var. Ne boya var